158. sorumuz aynı yol üzerinde bulunan evler bir sayı doğrusu boyunca dizilmiştir diyor. Evet, eksi 4, eksi 3 aralarında kalıyor değil mi? Diyor ki aşağıda bu evlerin kapılarını açabilen anahtarların üzerinde rasyonel sayılar yazılmıştır. Anahtarlar sayı doğrusunda konumu uygun olan evlerin kapılarını açabilmektedir. Her evin kapısını açabilen iki tane anahtar olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen anahtarların üzerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diyor bize. Şimdi bakalım eksi 16 bölü 5 nedir? Eksi 3 ta 1 bölü 5 değil mi bu? Yani şu evin kapısını açar değil mi? Bununkini açar. Hatta evleri numaralandıralım mı? Numaralandıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bir numaralı kapıyı açtı. Bu 1 bölü 8 nedir? Şu aralıktadır. 5 nolu kapıyı açar değil mi? Eksi 1 bölü 11 nedir? 0 ile eksi 1 arasındadır. 4 nolu evin kapısını açar. Eksi 8 bölü 7 eksi 1 tam 1 bölü 7'dir. Yani 3 numaralı kapıyı açar. 3 bölü 4 yine bu aralıktadır. 5 numaralı kapıyı açar. Bakın 5'ten 2 tane oldu değil mi? Evet, 2 taneyi bulduk. Eksi 2 bölü 9 nerededir? Buradadır. Yani 4 numarayı açar. Evet, 4'ü de bulduk değil mi? 4'ten de 2 tane bulduk. 3 bölü 2 nerededir? Buradadır. 6 numarayı açar. Eksi 7 bölü 3 eksi 2 tam 1 bölü 3 olduğu için 2 numaralı kapıyı açar. Eksi 13 bölü 4 nedir? Eksi 3 tam 1 bölü 4'tür. Yani 1 numaralı kapıyı açar. Bakın birleri de 2 tane bulmuş olduk burada. 6 bölü 5 nedir? 1 tam 1 bölü 5'tir. 1 tam 1 bölü 5 ise bu 6 numaralı kapıyı açar. Evet, 6'dan da 2 tane bulmuş olduk. O zaman geriye kalanlarda baktığımızda bunlardan bir tanesi 2 numaralı, bir tanesi de 3 numaralı kapıyı açmalı. Yani biri eksi 2 ile eksi 3 arasında olmalı. Biri de eksi 1 ile eksi 2 arasında olmalı. Buna baktığımızda bu eksi 2 tam 1 bölü 2 demektir. Bu nedir? Eksi 1 tam 1 bölü 7'dir. Yani bu eksi 2 ile eksi 3 arasındadır. Bu da eksi 1 ile eksi 2 arasında olduğu için bu ikisi yazılabilir. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneğidir deriz.